Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün iki renkli ve daha çok renkli yapabileceğiniz kabartmalı balonlar ismini verdiğim, özellikle bebek örgülerinde kullanabileceğiniz bir model anlatmak istiyorum sizlere. Model 4 ilmek ve katlarından oluşmaktadır. 4 ilmek ve katlar olarak hesapladıktan sonra artı 3 ilmek ilave etmeniz gerekmektedir. Boyutlu görünen çok cici bir model oldu. Burası da modelimin arka yüzü. İlk örgüye başladığım yıllarda ben bu modelle kendime bir tane kazak örmüştüm. Örmesi de gayet zevkli bir model. 3,5 numara şiş kullandım. Orta kalınlıkta bir bebe ipi kullandım. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Öncelikle ilmeklerimi şişime taktım ve ilk sırayı düz olarak örüyorum. Bu şekilde düz örgü benim kolayıma gittiği için örgünün başlangıcını tercih ediyorum. Siz normal olarak arkadan da örebilirsiniz. Sıra sonuna kadar bir sıra bu şekilde bütün ilmekleri düz örüyoruz. İkinci sırayı örgümüzün arka yüzünden bütün ilmekleri ters örerek tamamlıyoruz. Örgümüzün ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Bu sırayı da aynı şekilde ilmeklerimizi tamamen düz örerek tamamlıyoruz. Örgümüzün dördüncü sırası ve arka yüzündeyiz. İlmeklerimizin hepsini bu sırada da ters örerek tamamlıyoruz. Örgümüzün ön yüzünde ve 5. sırasındayız. Burayı da aynı şekilde düz olarak devam ediyoruz. Örgümüzün arka yüzünde ve 6. sırasındayız. İlmeklerimizi tamamen ters örerek örgünün sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Örgünün ön yüzünde ve 7. sırasındayız. Bu sefer renk değiştiriyoruz. Başlangıçtaki 3 tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. 4. ilmeğimizi 1, 2, 3, 4, 5 sıra altına batarak örüyorum. Ve bu ördüğüm ilmeği bırakıyorum ve söküyorum.
Burayı sıkıştırıyorum. Çok gevşek yapmadan hemen örmeye devam ediyorum. 1, 2, 3 tane ilmeğimi örüyorum. Dördüncü ilmeğimi 1, 2, 3, 4, 5. sıraya battım. Ördüm. Ve ilmeğimi bırakarak burayı söktüm. Hemen sıkıştırarak örmeye devam ediyorum. 1, 2, 3 tane örüyorum. Dördüncü ilmeğimi 1, 2, 3, 4, 5. sıraya batıyorum ve örüyorum. İlmeğimi bırakarak bu kısmı söküyorum. Bakın ilmeğimi sıkıştırıyorum. Çok gevşek örmüyorum. Hemen sonrasında tekrar bu şekilde sıkı bir şekilde örmeye devam ediyorum. Şu anda diğer rengimin ilk sırasını örmüş oldum. Aynı şekilde ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak gri rengimizi de bu şekilde alt sıraya tamamlıyoruz. Arkadan bütün ilmekleri tamamen ters olarak örüyoruz. Hızlanalım ki vaktinizi almayalım. İki sıramız bitmiş durumda şu anda. Devam ediyoruz. Üçüncü sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde düz olarak örmeye devam ediyoruz. Örgümüzün dördüncü sırasında ve arka yüzdeyiz. İlmeklerimizi tamamen ters örerek bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve 5. sırasındayız. Gri rengimizin 5. sırasındayız. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde sıra sonuna kadar düz örüyoruz. 6. sırada ve arka taraftan da ilmeklerimizi ters örerek 6. sırayı tamamlıyoruz ve ön yüzde modeli kuruyoruz. Örgümüzün 7. sırasında ön yüzde renk değiştiriyoruz. Bu defa ilmeklerimizi de kaydırıyoruz. Ortadaki örmüş olduğumuz 3 tane ilmeğin ortasında kalan kısma model uyguluyoruz. Sonrasındaki 3 ilmeği örüyoruz. Şimdi ilk başlangıçtaki 3 ilmeğimizi diğer modelde düz olarak örmüştük. Bu defa ilk ilmeğimizi örüyoruz. İkinci ilmeğimizi bu gri renkli ilmeğimizin ilk birinci sırasına batıyoruz ve örüyoruz. Sonrasında ilmeğimizi çıkartarak söküyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmeğimizi söktük. Bunu ördük. Hemen sonrasında 3 tane daha ilmeğimizi düz olarak bu şekilde örüyoruz. Altta 3 tane ördüğümüz ilmeğin tam ortasında kalan kısma söktüğümüz ilmeğimizi uyguluyoruz. Gri ipimizin ilk başlangıcına giriyoruz ve bu ilmeği bir defa örüyoruz. Sonrasında bu ilmeği sökerek geliyoruz. Ve 3 ilmeğimizi tekrar düz olarak örüyoruz. Dördüncü ilmeğimizi gri ipimizin ilk başlangıç sırasına batarak örüyoruz. Ve 5 sıra bu kısmı söküyoruz. Sonrasındaki 3 ilmeği tekrar örüyoruz. Dördüncü ilmeği bakın ilk baştaki gri ilmeğimize girerek ördüm ve buradaki ilmeğimi de söktüm. Kenar ilmeğimi örerek tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim ve şu anda pembe ipimin ikinci sırasındayım. Aynı şekilde arka yüzden ters, ön yüzden düz olarak 6 sıraya tamamlıyoruz. Şu anda ilk baştaki işlemimizi tekrarlamış oluyoruz. Tekrar örgünün ön yüzündeyim ve örgümü 6 sıraya tamamladım. Şimdi 7. sırada ön yüze ilk baştaki modelimizi uyguluyoruz. Başlangıçtaki 3 tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bu defa altta kalan 3 ilmeğimizin tam ortasındaki ilmeği söküyoruz. Pembe ipimizin ilk başlangıç sırasına batarak ilmeğimizi sıkı bir şekilde ördük. Sonrasında bu ilmeği çıkartarak söküyoruz. Bakın söktüğümüz ip sayısı 1, 2, 3, 4 ve 5 tane olması lazım. Ördüm ilmeğimi. Sonrasında 3 tane daha ilmek örüyorum. Dördüncü ilmeğimi ilk baştaki pembe ilmeğimin birinci sırasına batıyorum ve düz olarak örüyorum. Sonrasında 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 tane sıra sökmüş olduk. İlmeğimi normal ördüm. Sonrasındaki bakın hiç ara vermeden sıkıştırarak örüyorum ki örgüm toparlansın. 3 tane ilmeğimi örüyorum. Dördüncü ilmeğimi ilk başlangıç sırasına batarak örüyorum. Sonrasında ilmeğimi yerinden çıkartıp söküyorum. Ve kalan 3 ilmeğimi düz örerek sıramı tamamlıyorum. Bu söktüğümüz ilmekleri sıkı ördüğümüzden dolayı bakın model ilerledikçe bu şekilde patlak duran boyutlu görünen bir model haline alıyor. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Videomun alt kısmında abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.